Herkese merhaba, Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere derin dondurucuya bamya koyma yöntemini ve aynı zamanda da buzluktan çıkarttıktan sonra da nasıl pişirileceğini gösteren bir video hazırladım. Önemli püf noktaları var, hepsini sizlerle paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada toplamda dört kilogram bamya var. İki tane e, temizleme yöntemim var. Her ikisini de göstermek istiyorum. Bu birinci yöntem. E, ben genelde bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde kesme yapıyorum. E, kesinlikle çok pratik ve de çok kolay oluyor. Şimdiye dek hiçbir zaman sorun yaşamadım. Önemli olan yemeğinin pişirilmesidir. Bakın hemen küçük bir bıçak yardımıyla ortalarından birazcık yukarıda olmak şartıyla kesiyorum. Gayet kolay oluyor. E, bu arada ben daha önceden de bu temizleme yöntemini kanalımda yayınlamıştım. İzleyicilerimden de çok tepki geldi. Eğer bu şekilde yaparsanız yemeğiniz salyalı, salyalı olur diye. Ama kesinlikle böyle bir şey mümkün değil. Önemli olan e, yemeği güzel pişirmek. E, eğer vereceğim püf noktalara uyarsanız yemeğiniz asla salyalı olmaz ve kesinlikle de buzluk kokusu olmaz. Tepkilere rağmen geçen sene bu videom e, izleyicilerim tarafından denendi ve çok beğenildi. Ben de e, bunun üzerine tekrardan güncelleyip yayınlamak istedim. Bu da ikinci yöntem. Bu şekilde e, çok ince olmak şartıyla kabuğunu soyuyorum. Bu birazcık uğraştırıcı oluyor e, ama isterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Buraya kadar gelen kıymetli takipçilerimden ben yine her zaman olduğu gibi bir mesaj rica ediyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da herhangi bir mesaj olabilir. Hiç fark etmez. Konuyla ilgili bilginiz veya bir tecrübeniz de varsa bizlerle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Bamyaların tamamını hazırladım. Yarısını huni şeklinde kestim. Diğer yarısını da kendi yöntemimle kestim. E, sizlere garantisini veriyorum. Her ikisinde de herhangi bir sorun olmayacaktır. Şimdi ben bu bamyaları hemen yıkamaya başlıyorum. Şimdi bu bamyaları yıkamam gerekiyor. Hemen soğuk suda yıkayacağım. E, bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Daha önceki videomda birçok izleyicilerim yazdı. Biz önce bamyayı yıkıyoruz, ardından da e, sap kısımlarını kesiyoruz diye. Ama ben hep bu şekilde yaptığım için, yani yıllardan beri hep bu şekilde yaptığım için yine bu videomda da bu şekilde gösterdim. İsterseniz siz önden yıkayıp ardından başlarını kesebilirsiniz.
Bamyaları yıkadıktan sonra bir süzgece aldım. Biraz kuruduktan sonra suyunu çektikten sonra hemen bir bezin üzerine şimdi seriyorum. Tamamen suyu gitsin diye. Eğer güneş gören bir eviniz varsa bir iki saat güneşte de bekleyebilir. Ben hiç bekletmeden buzluğa kaldıracağım. O yüzden de bir havluyla kuruluyorum. Hemen buzluk poşetlerini alacağım. Buzluğa koyacağınız bamyalar mutlaka orta boyda olmalı. Yani çok büyük kaba e, irileşmiş bamyaları buzluğa koymanızı tavsiye etmiyorum. Veya onu ön haşlamalı yapabilirsiniz. Haftaya ön haşlamalı e, tarifimi yayınlayacağım. Bu şekilde orta boy olmasını önemli tavsiye ediyorum. Bamyalar yeterince kurumuştu. Şimdi hemen buzluk poşetlerini aldım ve üzerine de önce kabuklarını kestim domateslerin ve küçük küçük küp küp doğradım. Göz kararı iki yemek kaşığı da domates ilavesi yaptım. Eğer evinizde domates yoksa domatessiz de koyabilirsiniz. Daha önce ben kanalımda yayınlamıştım. Bir e, buzluğa domates koyma yöntemim var. Dilim halinde. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. İsterseniz sonradan da e, domatesleri o şekilde buzluğa koyup ihtiyacınız olduğu zaman çıkartıp bu yemekte kullanabilirsiniz. Ortalama iki avuç bamyaya iki yemek kaşığı domates yeterlidir. Domatesi çok fazla koymanıza gerek yok. iki avuç e, bamya yine ortalama altı veya yedi kişiliktir. Buna göre e, sizler de hesaplayıp e, ayarlamanızı yapabilirsiniz. Eğer isterseniz bu buzluk poşetlerinin üstüne bir poşet daha geçirebilirsiniz. Çift poşet yaparsanız daha iyi olur. Yani buzluğunuzda çok fazla et varsa kokular sinmesin birbirine diye ben genelde bu şekilde bağladıktan sonra bir poşet daha geçiriyorum. Tabii ki de tercih sizin. Bamyaları hazırladım. Şimdi buzluğa kaldıracağım. Bir gece donsun. Ardından da yemeğin nasıl yapılacağını göstereceğim sizlere. Kesinlikle bu şekilde çiğden koyuyoruz ve kesinlikle buzluk kokusu ve salyalanma olmayacaktır. Yıllardan yapmış, yıllardan beri yapmış olduğum bir yöntemdir. Bir hafta sonra da ön haşlamalı yöntemi de göstereceğim size. O yöntemi de yapıyorum. Yani arada bir fark yok. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hemen o tarifi de çekip sizlerle paylaşacağım.
Şimdi hızlı bir şekilde yemeğin nasıl yapılacağını göstermek istiyorum. Bir tencereye bir miktar sıvı yağ ve üzerine bir tane de soğan doğradım küp küp. Şimdi yüksek ateşte soğanları kavuruyorum. Ben bu yemeği kıymalı yapacağım. Kıymayı önden kavurdum. Bu e, kıymayı önden kavurma işlemini yarın detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. E, buzluk için yapıyoruz biz genelde ve yemeklerde de çok güzel oluyor. İsterseniz bu yemeği tavukta kullanabilirsiniz. Tavuk çok güzel yakışıyor. Gerçekten de çok <laughs> sevdiğim e, bir ettir e, bu yemekte. E, inanılmaz derecede güzel yakışıyor. E, veya kırmızı et de, kuşbaşı da kullanabilirsiniz. Veya benim gibi kıymalı da yapabilirsiniz. Kıyma zaten pişmiş olduğu için önce salçasını ilave ettim. Ortalama bir yemek kaşığı salça ilavesi yaptım. Çok fazla salça kullanmanıza gerek yok. Bu yemeğe yüksek oranda salça yakışmıyor. Bir yemek kaşığı, bir tatlı kaşığı da kullanabilirsiniz. Salça güzelce kavrulduktan sonra hemen kıymasını ilave ediyorum. Eğer kıyma pişmemiş olsaydı önden soğanları kavurduktan sonra kıymayı veya tavuk kullanacaksam tavuğu güzelce kavurup ardından da salçasını ilave ederdim. Hepsi birbiriyle özleştikten sonra hemen suyunu ilave ediyorum. Sıcak su ilavesi yapıyorum. Buradaki en önemli püf noktası, burada suyunun çok olduğuna bakmayın. Bamya çok olduğu için suyunu fazla koyuyorum. Yani bu yemekte çok fazla sulu yapmanıza gerek yok. Suyu az olması en önemli püf noktasıdır. Gerçi suyu da çok lezzetli oluyor. Özellikle e, tavuklu yaptığım zaman suyunu birazcık fazla yapıyorum. Artık damak zevkinize göre ayarlamasını yapabilirsiniz. Buradaki en önemli püf noktası sıcak suyunu verdikten sonra tencerenin kapağını kapatıp ortalama yirmi yirmi beş dakika boyunca kaynatmamız gerekiyor. Bu çok önemlidir. Eğer e, bu işlemi yaparsanız yemeğiniz çok lezzetli olacaktır. Yıllardan beri hep bu şekilde yapıyorum. Yani ortalama yirmi yirmi beş dakika boyunca bu suyu kaynatıyorum. Etli suyunu kaynatıyorum. Ardından da bamyasını ilave edeceğim. Aradan yirmi yirmi beş dakika geçti. Tuzunu ilave ettim. İsterseniz baharatlarını da buradan ilave edebilirsiniz. Ve buzluktan çıkartmış olduğum bamyayı tencerenin içerisine aldım. Önceden hazırlamış olduğum üzerine hemen bir tane limon suyunu sıktım. Hemen e, hazırda bulunması gerekiyor. Bamyayı koyar koymaz hemen limonunu vermeniz gerekiyor. Bamyaları ilave ettikten sonra birazcık karıştırıyorum, dağıtıyorum. Bundan sonra kesinlikle tahta kaşık veya herhangi bir kaşık kullanmayacağız. Bamyaları karıştırmayacağız. Tencerenin kapağını kapatıyorum. E, kaynadıktan sonra şu anda orta ateşe alabilirsiniz. Önemli değil. Kaynadıktan sonra hemen ocağın altını kısacağım ve kısık ateşte uzun süreli pişireceğim.
Buzluktan çıkan her sebzeyi mutlaka kısık ateşte ve uzun süre pişirmemiz gerekiyor. Aksi halde buzluk kokusu olur. Bu en önemli püf noktasıdır. Eğer e, hızlı bir şekilde pişirmeye çalışırsak yemeğimizde buzluk kokusu olabilir. Kesinlikle kısık ateşte ve uzun süre pişirmemiz gerekiyor. Burada altı yedi kişilik bir yemek olduğu için ortalama bir buçuk veya iki saate yakın bir şekilde kısık ateşte pişti. Belki de bir buçuk saattir. Lütfen kontrollü olalım. Yine en önemli püf noktası bamyaların kesinlikle dağılmaması gerekiyor. Yemeği ocağın küçük gözüne aldım ve kısık ateşte yaklaşık olarak bir buçuk saatten beri e, pişiyor. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika daha pişireceğim. Ardından ocağın altını kapatacağım. Yemeğimiz artık pişti. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle salyalanma olmadı ve buzlu kokusu da yok. Çünkü kısık ateşte uzun süre pişirdik. En önemlisi de bamyalar kesinlikle dağılmadı. Ve böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.